Annelik çok muhteşem bir duygu fakat bir o kadar da ağır duygularla yüklü. Anneciğim küçükken gezmeye gittiği zaman ikramlıklardan yemeyip bize getirirdi ve biz anneme kızardık. Anneciğim niçin e, yemedin bize getirdin diye. Boğazımdan geçmedi derdi. Evet ve aynısını ben anne olduktan sonra yapıyorum ve anneciğimi o zaman anlıyorum ki her lokmada, her nefeste evlat aşkı var. Bütün dünyada evlatların, çocukların, anaların ağlamadığı anneler günü olsun. Ve tüm güzel annelerin anneler gününü kutluyorum ve onları öpüyorum. Size nacizane güzel bir e, kuple e, anne e, türküsü söyleyeceğim. Ağlama yar ağlama anam, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez solar anam, yüreğimi dağlama. Mavi yazma tez solar anam, yüreğimi dağlama. Sevgiler.